Saygıdeğer meclis üyelerimiz, çok değerli Kırklareliler, sayın basın mensuplarımız, hepiniz Kırklareli Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Toplantı için yeterli çoğunluğumuz sağlanmıştır. Bu sebeple Kasım ayı olağan belediye meclis toplantımızı izninizle açıyorum. Toplantıya katılamayarak mazeretlerini bize ileten, dilekçelerini veren arkadaşlarımız var. Mazeret dilekçelerini okutarak e, oylarınıza sunacağım. Şöyle bir evet.
Kırklareli Belediye Başkanlığı'na beş on bir iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan meclis toplantısına şehir dışında olacağımdan dolayı katılamayacağımı tarafınıza bildiririm. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Cengiz Kulan. beş on bir iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan belediye meclis toplantısına yurt dışında olmamdan dolayı katılamayacağım. İzni sayılmam hususunda olurlarınızı saygılarınızla arz ederim. Sertaç İpek.
Evet, arkadaşlarımızın e, mazeretlerini e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Müzekereler sizden mi gelecek? Böyle başlayalım.
Başlıyor.
Evet. Şeyler kalsın ama. Önergeler kalsın. Önce müzekereleri şey.
Ve çok değerli, kıymetli misafirlerimiz. Başkanım, önce ben şahsım adına ve grubum adına size geçmiş olsun diyorum. Ee, umarım kısa zamanda iyileşecektir.
İnşallah.
Şimdi sizlerin de az önce söylediği gibi geçtiğimiz hafta yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Ee, atamızın bize emanet ettiği en büyük değerlerinden biridir. Bunu sözde değil özüyle tabii yaşamak lazım, özümsemek lazım. Bu bayramı hep birlikte güzel duygularla, manevi duygularla kutlamak lazım. Şimdi yirmi dokuz Ekim aslında biliyorsunuz hem Cumhuriyet'in ilanı hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi olarak kurulduğu tarihtir. Ee, önemlerinden bir tanesi de budur. Atatürk neden Cumhuriyeti ilan etti? Alıntı yaparak buradan okuyacağım. Çünkü benim ifadelerim ona yetmeyecek. Doğaçlama konuşmak özümde var ama yetmeyecektir. Atatürk Cumhuriyeti ilan ederken demokrasinin bütün kurallarının zamanı geldikçe uygulanması görüşündeydi. Türk milletinin siyasal haklarını dilediği gibi kullanması, memlekette çoğulcu demokrasinin işlerlik kazanması onun baş amacıydı. Bugün geldiğimiz noktada bazen buradan başka şekillere geçme olabiliyor. Cumhuriyet değerlerimize sahip çıkmalıyız. Bu hepimiz için, çocuklarımız için olması gereken bir şey. Atatürk hatta bu konuda şunu söylemiş, yine alıntı yapayım, şunu söylemiş. Demiş ki, bütün dünya bilsin ki benim için bir yandaşlık vardır. Cumhuriyet yandaşlığı, düşünsel ve toplumsal devrim yandaşlığı. Bu noktada yeni Türkiye topluluğunda bir birey bunun dışında düşünmek istemiyorum. Dolayısıyla bu bizim için, hepimiz için En önemli kriter olarak bilinmesi gereken bir husus olmalı diye düşünüyorum. Yine on Kasım önümüzdeki süreçte gelecek olan bir dönem. Burada atamızı tekrardan anacağız ama atamızı fikirleriyle, düşünceleriyle, yaptıkları eserlerle anmak istiyoruz. Bu yönde de belediyemizin gerekli çalışmaları yapacağını düşünüyoruz. Bu vesileyle atamızı tekrardan yad ediyoruz. Bir diğer konu, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olarak yerel seçimlerden çıkmıştır. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde halkın büyük desteğini kazanarak iş başına gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demokratik yollardan yönetime gelmiş ve bu yetkisini yalnızca ve yalnızca milletinden almıştır. Bugün diğer parti belediye başkanları gibi, belediye başkanlıkları gibi Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de hukuka, ahlaka ve tüm kurallara uygun olarak çalışmaktadır. Bu vesileyle önümüzdeki sürecinde toplumumuza bir yara getirmeden geçilmesini temenni ediyorum. Çünkü olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Ee, umarım az önce belirttiğim Cumhuriyet değerlerine, demokrasiye, hukuka, ahlaka uygun davranarak bu süreci de hep birlikte atlatacağız. Geçen meclis toplantısında siz mazeretiniz sebebiyle bulunmamıştınız başkanım. Orada birkaç tane konuyu gündeme getirmiştim. Bunlardan bir tanesi imarla ilgili olarak Eylül ayında
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, kıymetli müdürlerimiz ve bizleri ekranları başında izleyen çok değerli Kırklareliler, hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Değerli Başkanım, gündem dışı söz aldım bir bilgilendirme amaçlı. Ee, Haziran ayı içerisinde e, zabıtamızla birlikte e, şehrimizin muhtelif yerlerinde, ana caddelerinde, Karaomur Caddesi, Cumhuriyet Caddesi ve Fethi Çakmak Bulvarı üzerinde bulunan seyyar pazarcı arkadaşlarımızla alakalı bir çalışma gerçekleştirdik. Onlara e, sizlerin vermiş olduğu talimatla da hem kanuna hem hukuka yanına da vicdanımızı koyarak bunlara aksine bir şey yapmamak adına bir çalışma gerçekleştirdik. Dedik ki kendilerine bir Kasım'a kadar lütfen elinizdeki malzemelerinizi tüketin ve bir Kasım itibariyle artık seyyar pazarcı arkadaşlarımız burada yerlerini alamayacaklar. Bunun da sebebi şöyle söyleyeyim. Hepimiz caddelerde geziyoruz biliyorsunuz. Yani kaldırımlarımızın küçüklüğü artı bir de esnafımızın çok fazla şikayeti var. Bu vesileyle de şöyle bir işlem gerçekleştirdik. Dedik ki cumartesi pazarında, e, çarşamba pazarında tezgahı olmayan arkadaşlarımızı da bir Kasım itibariyle elinde malını da varsa hem malını tüketme garantisi hem de organize sanayi bölgesinde iş garantisi verdik. Yani bu konuyla alakalı sizlere de herhangi bir duygu, şikayet gibi bir şey gelirse zabıtamız ile alakalı böyle bir çalışma gerçekleştirdik. Bunun bilgisini vermek istedim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen yoksa artık gündemimize geçelim izninizle. Evet. Değerli meclis üyelerimiz, gündem maddelerini bunun sürdürülebilir yapı, sürdürülebilir bir yapı olmadığını hepiniz tahmin edebiliyorsunuz.
İkramiyesini ödemiyoruz çalışanlarımızın. on bir Kasım'da ödüyoruz inşallah. Onun da müjdesini vereyim. Yani her ay öncelikle, önceliğimiz ne? Biz maaşları nasıl toparlarız? Ama buna rağmen bizim de verdiğimiz bir söz vardı. Dedik ki kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız. O doğrultuda devam ediyoruz. O düsturumuzdan asla vazgeçmedik. Söz verdik ve ısrarla şunu söyledik. İşe girenin kabahati yoktur. Hesapsızca, kitapsızca işe alanın kabahati vardır dedik. Dolayısıyla hiçbir işe giren arkadaşımı burada kusurlu görmüyorum, suçlu görmüyorum. En doğal hakkıdır işe girmek, çalışmak. Bu doğrultuda o söylemden asla vazgeçmedim. Ama şu da bir gerçek. Evet, hala aklı otuz bir Mart'ta kalanlar var maalesef. Ya otuz bir Mart geldi, geçti, bitti. Bir dahaki döneme kadar hepimize düşen görev en iyi şekilde ilimize hizmet etmek. Çalışanlarımız için de hem ilimize hizmet etmek hem aldıkları maaşı hak etmek. En önemli nokta. Şimdi biz de bu doğrultuda bazı müdahaleler yapmaya çalışıyoruz. Harekete geçirmeye çalışıyoruz. Hak etmelerini istiyoruz. Bu ile hizmet etmelerini istiyoruz. Ama ısrarla buna defans uygulayan arkadaşlarımız oluyor maalesef. Ha bununla ilgili de gerekli süreci işletiyoruz. Bunun sonucunda bu üç kişi olur, otuz kişi olur, üç yüz kişi olur. Bunu ben bilemem. Bunu arkadaşlar karar verecek. Ama bu ile hizmet etme derdinde olmayan kimse bu belediyede barınmayacak. Kim olursa olsun. Net bir şekilde. Ha gözden kaçanlar olursa amenna. Yaklaşık bine yakın personelden bahsediyoruz burada. Her birine kamera takıp da gün boyu izleyecek halimiz yok. Ama şunu belirteyim. Somut bir şey olsun mesela. Ya geldiğimizde iki bin tonun biraz üzerinde aylık çöp toplama oranları vardı. Şu an üç bin tonu geçtik. Aylık üç bin tonu geçtik. Ki yeni gelen çöp araçlarımız henüz hizmete girmedi. Bu hafta girecek. Ruhsatları yeni çıktı. Ona rağmen hani araç sayımız artmadı, personel sayımız artmadı. üç bin tonu geçtik ama so- sahaya çıkın hala vatandaştan şu beklenti var. Daha fazla temizlik, daha fazla çöp toplama. Ha şimdi biz burada aynı şekilde ne yapıyoruz? Vatandaşı da bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki ya çöpünü atma kardeşim, yere atma. Eyvallah bizim sorumluluğumuzda, belediyemizin sorumluluğunda, arkadaşlarımızın sorumluluğunda ama gerçekten sıcak, kar, kış, yağmur, çamur demeden orada görevini en iyi şekilde yapmaya çalışan arkadaşlarımız da var. Ya mübarek şimdi burada süpürüyor gözünün önünde, arkasından geliyorsun sen yere atıyorsun. Yazıktır onun emeğine ya.
Vatandaşımızı da bilgilendirmeye çalışıyoruz. Temiz Mahallem projesine başlamamızın sebebi aslında çocukları harekete geçirmek. Çünkü büyüklere baktığımızda maalesef bazı kalıpları kıramıyoruz artık. Ama çocuklarımız istiyoruz ki doğru bir şekilde başlasın ve ailelerine belki onlar sirayet ettirir. Bu amaçla da Temiz Mahallem projesi kapsamında dedik ki çocuklarımıza en temiz seçilen mahallelerimize ödül vereceğiz. O mahallelerimize spor tesisleri kazandıracağız. Hediye edeceğiz dedik. Ve bir yarış havasına sokmaya çalıştık. Ve gerçekten çok ciddi katılım da oldu burada. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, mahalle muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Hanımefendilere teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Ama bir gerçek, evet çocuklar noktasında, hanımefendiler noktasında gerekli ilgi alaka gösteriliyor. İnşallah beyefendiler de dahil olur bu sürece. Özellikle şu yerdeki izmaritler çok canımızı acıtıyor. Atma kardeşim. Atma.
Artış gösterdiği bir dönemdeyiz. Bu durum yalnızca bireysel vakalar olarak değerlendirilemez, toplumsal bir sorun haline gelmiştir. Kadına yönelik şiddetle mücadelede devletin ve toplumun tüm kesimlerinde daha etkin adımlar atılması gerekmektedir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun etkin bir şekilde uygulanması, caydırıcı cezaların arttırılması ve kadınların hak ettikleri güvenli ortamlara kavuşması için hep birlikte kararlı, kararlı bir duruş sergilemeliyiz. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması, kadınların ve aile içi şiddete maruz kalan bireylerin haklarını korumak adına önemli bir adımdır. Bu sözleşme, kadınlara yönelik şiddeti önlemeyi, mağdurları korumayı ve şiddet faillerini cezalandırmayı hedefleyen kapsamlı düzenlemeler içermektedir. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle başlayan süreç, kadınların ve çocukların güvenliği daha da tehlikeye artmış ve şiddetle mücadelede zayıf bir duruş sergilemesine yol açmıştır. Bu geri adımlar kadınların hayatlarını koruyarak, e, koruyacak mekanizmaların zayıflamasına sebep olmuştur. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu etkin bir şekilde uygulamalıyız. Bir daha böyle acı olayların yaşanmaması için sesimizi daha güçlü bir şekilde duyurmaya ve çözüm üretmeye kararlıyız. Kadınların sokaklarda korkuyla değil, huzurla ve güvenle yürüyebildiği bir Türkiye için İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe girmesini talep ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Meclis toplantısına havale edilen konu ile ilgili olarak komisyonlarımızca yaptığımız çalışmalar sonucu hazırlanan komisyon raporumuz aşağıda sunulmaktadır. Belediye Meclisi'ne arz olunur. Hüsamettin Duman'ın on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihli dilekçesi, on üç on bir bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Kuzey Irak'ta yapılan operasyonda şehit olan Tuncay Duman'ın isminin uygun görülecek bir yere verilmesi talebiyle ilgili komisyon raporunun görüşülmesi. Konu ile ilgili olarak İmar ve Çeşitli İşler Komisyonlarımızca yapılan inceleme ve değerlendirmeler neticesinde Kırklareli'nin Merkez İlçesi Pınar Mahallesi'nde bin iki yüz elli sekizinci sokak ile bin iki yüz yetmiş ikinci sokak arasında bulunan isimsiz olan parkın on üç on bir bin dokuz dokuz yüz doksan altı tarihinde Kuzey Irak'ta yapılan operasyonda şehit olan Komando Er Tuncay Duman'ın isminin yaşatılması maksadıyla Şehit Komando Er Tuncay Duman Parkı olarak isimlendirilmesi İmar ve Çeşitli İşler Komisyonumuzca oy birliğiyle uygun bulunmuştur. İmar Komisyon Başkanı Yüksel Taşkın, Komisyon Başkan Vekili Gözde Bucak Engin, Üye Sertaç İpek, Üye İsmail Doğan, Üye Cengiz Albatır.
Teşekkür ediyorum. Konu hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Buyurunuz.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, saygıdeğer Kırklareli halkı. Geçen hafta kutladığımız Devadan Bireye Cumhuriyet yüz bir yaşında. Milletimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kurucu kadroyu şükran ve minnet ile anıyorum. Ayrıca önümüzdeki haftada ülkemizin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen altıncı ölüm yıl dönümünü saygıyla anarken ilimizin kurtuluşunda yüz üçüncü yılında kutluyoruz. Şimdi bu maddeyle ilgili görüşlerimi beyan etmek istiyorum.
Çok özür dilerim. Sesin arkaya az geldiğini az önce ifade ettim. İsterseniz mikrofonu biraz yaklaştırırsanız.
Tamam. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Vatan topraklarını savunmak her Türk vatandaşının görevidir. Bu görev esnasında şehit ve gazi olan vatan evlatlarını unutmamak ve ailelerine gereken saygıyı göstererek onore etmek Türk milleti olarak hepimizin görevidir. Şimdi şehidimiz Tuncay Duman'ın komisyonda görev yapan tüm partilere mensup belediye meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edilerek isminin bir parka verilmesi ailesinin yüreğine bir nebze de olsa ferahlık vereceğine inanıyorum. Belediye meclisinde biraz, biraz sonra inşallah karar alınacak. Bu karar doğrultusunda şehidimizin adının bir parka verilmesi onun hatırasına saygının en güzel ifadesi olacağına inanıyorum. Saygılarımla.
Teşekkür ediyorum. Var mı başka söz almak isteyen? Evet, bir kez daha tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Gazilerimize sağlık diliyoruz hayatta olanlara. Hepsinin ebediyete intikal etmiş olan tüm şehit ve gazilerimizin mekanı cennet olsun inşallah. Konunun komisyon raporundaki hususlar dikkate alınarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Gündemimizin on altıncı maddesi.
doksan beş parselde otuz dört bin dokuz yüz yetmiş dört virgül yetmiş beş metrekaresi Maliye Hazinesi'ne, beş yüz doksan sekiz virgül on dört metrekaresi ise Kırklareli Belediye Başkanlığı'na ait toplam otuz beş bin beş yüz yetmiş iki virgül seksen dokuz metrekare arsa nitelikli taşınmaz ile ilgili olarak Kırklareli Valiliği, Kırklareli İl Emniyet Müdürlüğü'nün on üç Aralık iki bin yirmi bir tarih ve iki yüz iki, on bir, iki yüz on üç, on iki yetmiş dört, altı yüz doksan dokuz, yedi yüz elli beş sayılı yazısında İl Emniyet Müdürlüğü hizmet binası yapılabilmesi için İçişleri Bakanlığı'na tahsis edilmesiyle ilgili talebi, Belediye Meclisi'nin üç Şubat iki bin yirmi iki tarih ve yirmi dokuz sayılı kararı ile bedelsiz yirmi yıl süre için uygun bulunmuştur. Kırklareli Valiliği, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, Milli Emlak Müdürlüğü tarafından altı Ekim iki bin yirmi iki tarih ve dört yüz yetmiş iki seksen dokuz elli beş sayılı yazısında iki yıl için ön tahsis süresinin uzatımı istenmiş olup, iki yıllık ön tahsis süresinde yapılan Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası projesine söz konusu üç yüz yedi ada doksan beş parseldeki zemin etüdünün uygun olmadığı tespit edilmiştir. Ön tahsis sürecinin sona ermesine dikkate alındığında, belediyemizin önemli bir ihtiyacı olan belediye şantiye hizmet alanı olarak kullanılmak üzere hazineye ait otuz dört bin dokuz yüz yetmiş dört virgül yetmiş beş metrekaresinin belediyemize tahsis edilmesi hususunda Kırklareli Belediye Başkanlığı Gelirler Müdürlüğümüzün iki Ekim iki bin yirmi dört tarih ve yirmi iki bin altı yüz seksen sayılı yazısı ile talebi söz konusudur. Tüm bu açıklamalar ışığında üç Şubat iki bin yirmi iki tarih ve yirmi dokuz sayılı Belediye Meclis kararının iptali gerekmektedir. Arz ederim.